Ben tecrübelerimi anlatıyorum arkadaşlar. Ben e, veteriner hekim değilim. Ben e, bu işin temelinden gelen de biri değilim. Ben gene söyledim. Ben bayan kuaförüydüm. Yani benim temelim bayan kuaförlüğü esasen. Ben bunu on iki senedir yapıyorum. on iki sene önce dört tane düve alıp da dört tane düve alıp da bu işletmeyi kuran biriyim. Çok şükür Allah'ıma. Yani başarılı, geçen de söyledim. Başardım mı başarmadım mı bilmiyorum. Başarı ne olduğunu onu da bilmiyorum. Ama en azından çevremde başardığımı söylüyorlar. O yüzden yeni yeni başlayan arkadaşlar kesinlikle, bir de şöyle bir şey düşün. Yani ben dışarıdan geldim buraya. Dışarıdan geldim. Yani burada dikili bir taşım olmadan yerimi aldım. Yerimi yaptım. Ee, bu işi yapmak isteyen, babadan atadan yerleri olan arkadaşlar hiç düşünmeden yapsınlar. Bakın hiç düşünmeden girsinler. Ama bir çobana da bırakmasınlar. İlk başladığında ben bu işi yapacağım da bir tane on tane inek alacağım da bir tane çoban tutacağım da falan böyle diyorsanız hiç başlamayın arkadaşlar. Kendinize zarar, hayvana zarar, aman eziyet olur. Ee, bir de e, yani ondan sonra dersiniz ki ya bu arkadaş anlattı anlattı boş anlattı dersiniz, beni de suçlarsınız. Bakın gene söylüyorum, on tane inek alacağım, ben bu işi yapacağım, bir tane çoban tutacağım kendim falan diyorsanız aman girmeyin arkadaşlar, aman girmeyin. Bir işletme, benim şu anda seksen doksan baş hayvanım var. seksen doksan baş hayvanıma burada çevremde kime sorsanız bilir, ben tek başıma bakıyorum. Tek başıma yapıyorum ve bakabiliyorum. Zamanım da oluyor. Spora da gidiyorum. Arkadaşlarla da buluşuyorum. Bakın vaktim oluyor, sizinle de konuşuyoruz, video çekiyoruz, muhabbet ediyoruz, tanışıyoruz, yazıyorsunuz. Çok hoşuma gidiyor. Ben de cevap veriyorum. Cevap vermekten çok mutlu oluyorum. Bunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani şunu duyduğunuzda aman sakın inanmayın. Ya seksen tane hayvana, altmış tane hayvana tek başına nasıl bakacak? Bakarsınız abi. Çok güzel bakarsınız. Hem de çok mükemmel bakarsınız. Öyle bir tesis kurarsınız ki, öyle bir tesis, öyle bir hayvan yetiştirirsiniz ki millet arkanızdan neresini ısıracağını düşünür. Bunu yaparsınız abi. Bunu yapın. Yapmanızı da istiyorum. Ama ben neden, şimdi esas konumuza gelelim. Ben neden sürekli kesif yani e, konsantre yem, konsantre yem diyorum. Konsantre yemci arkadaşlarım da arıyorlar beni, sağ olsun onlar da seyretmiş. İşte fabrika, yani senelerdir bu işi yaptığımız için fabrikalarda çalışan, o işin pazarlamasını yapan arkadaşlar var. Ben gene söylüyorum arkadaşlar, ben sizin yeminize karşı değilim. Ben sizin yeminize efendime söyleyeyim e, aman tukaka da demiyorum. Karşılamıyor abi. Hesaplarımız tutmuyor. Biz sizden, yani sizin yeminizi şu anda kullanmamamız lazım. Çünkü şöyle de bir şey. Siz artık bizi düşünmüyorsunuz. Bakın açık açık söylüyorum. Kesif konsantre yem fabrikaların veya konsantre yemciler ne kadar biz hayvancılığı düşünüyoruz diyorlarsa hayır düşünmüyorlar abi. Bizi düşünmüyorlar. Kendilerini düşünüyorlar. Kendi kazançlarını düşünüyorlar. Bizi düşünselerdi daha süte zam gelmeden, zam gelmeden bir ay önce çuval başına yüz lira zam yapmazlardı. Ne zamlandı abi?
Yani fırsat mı kolluyorsunuz? Dolara zam geldi, daha gelmeden hemen zam yapalım. Ya bir de siz zarar edin ya. Ya bir de siz şöyle bir bir durun ya. Bir, hep biz mi yüklenelim yani sizin şey, bu zararı? Ve üreticilere söylüyorum arkadaşlar. Bu bu tip insan, yani bu tip kurumları, bu tip kurumları biz böyle bağıraraktan, çağıraraktan veya buradan kovaraktan değil. Bu tip kurumları, bu tip yem, yani bu tip tedarikçilerimizi, konsantre yem tedarikçilerimizi ancak şöyle sesimizi duyabil-, duyurabiliriz. Almıyorum abi. Almıyorum. İşletmeme sokmuyorum. İşletmeme almıyorum. Çünkü senin zaten ben sezonda üreticiden ya, üreticiden gidin ya. Lütfen diyorum ya, gidin üreticiden. Ya bu yemin içinde zaten ne var abi? Arpa var. Mısır var. Ya üreticiden al bunu. Bu arpayı, mısırı üreticiden al. Öğüttür. Öğüttürmeden depola ya da. Depola. Bittikçe öğüttür. Bu yani mermer tozu işte zaten yonca kullandığın için kalsiyuma, yani mermer tozunu kalsiyum için, yani kalsiyum ağırlık falan diye falan falan diye. Zaten yonca kullandığınızda buna ihtiyacınız kalmayacaktır. Ya iddia ediyorum arkadaşlar, bakın iddia ediyorum size ya. İddia ediyorum, şu kesif yemi, şu kesif konsantre yemini çıkartın. Çıkartın işletmenizden. Otla. Kaliteli kurutulmuş ot ama. Hani ucuz ya, biraz ucuz ot buldum buradan alayım da sokayım işletme falan. Hayır, kaliteli ot, güzel ot. Hayvan şöyle kokusundan dahi doyacak olan otlar. Kokusundan dahi do- doyacak olan otlar. Alın, yığın. Çok güzel kazanırsınız. Çok güzel hayatınız, yani hayvanlar idame ettirir. Çok da güzel verim de alırsınız. Bakın az önce gene söyledim. Hayvanların midesindeki sudan bahsettim. yüzde yetmiş beşinin su olduğunu, suyun da yüzde doksanının tükürük olduğunu söyledim. Ve bunların içindeki bakterileri.